Balıkesir gündeminden herkese merhaba. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Ramazan Bayramı öncesinde vatandaşların bayramı huzur içinde ve sağlıklı bir şekilde geçirebilmesi amacıyla kent genelinde kapsamlı çalışmalar yürüttü. Ramazan ayı boyunca Balıkesir'in yirmi ilçesinde iftar programları düzenleyen Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, Ramazan'ın son gününde memleketi Gönen'de vatandaşlarla buluştu. Büyük bir coşkuyla karşılanan Başkan Akın, hiçbir ayrım gözetmeden Balıkesir'in tüm vatandaşlarına hizmet ettiklerini vurguladı. Ramazan ayı boyunca sosyal yardımlar ve iftar organizasyonlarıyla halkın yanında olan Başkan Akın, tüm hemşerilerinin bayramını kutladı. Ramazan bayramının ilk gününde Gönen Çarşı Camii'nde bayram namazını kılan Başkan Ahmet Akın, namaz sonrası vatandaşlarla bayramlaştı. Çocuklara oyuncak hediye eden Başkan Akın, bayramların birlik, beraberlik ve dayanışma günleri olduğunu ifade etti. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından namaz çıkışında lokum ve bayram şekeri ikram edilirken on on ekipleri vatandaşlara çay ve kahve servisi yaptı. Balıkesir'in altyapı sorunları tek tek çözülüyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ın talimatıyla BASKİ ekipleri su yönetimini uluslararası standartlara taşımak için çalışmalarını sürdürüyor. Şehir genelinde eski ve ömrünü tamamlamış şebeke hatları yenileniyor. Bu kapsamda Merkez, Bandırma ve Edremit'te görev yapan seksen personele asbestli hat söküm eğitimi verildi. Bandırma'da yapımı süren atık su arıtma tesisi ve terfi merkezinde sona yaklaşıldı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve BASKİ tarafından yürütülen proje Marmara Denizi ile Bandırma Körfezi'ndeki çevre kirliliğini önlemeyi hedefliyor. Avrupa Birliği destekli proje aynı zamanda Marmara'daki müsilaj oluşumunu engellemeyi amaçlıyor. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın Sevilla'da Türkiye'yi temsil etti. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı ve aynı zamanda Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Dünya Teşkilatı Başkan Yardımcısı olan Ahmet Akın, İspanya'nın Sevilla kentinde düzenlenen Dünya Yerel Ekonomik Kalkınma Forumu'nda Balıkesir'i ve Türkiye'yi temsil etti. Başkan Akın, forum kapsamında düzenlenen Yerel Ortak Sorumluluk oturumuna katılarak kapasite geliştirme ve finansman konularındaki görüşlerini paylaştı. Farklı ülkelerden gelen yerel yönetim temsilcileriyle bir araya gelen Akın, karşılıklı işbirlikleri ve sürdürülebilir kalkınma alanlarında istişarelerde bulundu.